Herkese selam. Bugün, bugün günlerden neydi ya? Bugün altı Ağustos Perşembe ve tam bir hafta sonra New York'tan ayrılıyoruz. Bu da ne demek oluyor? New York'taki son hafta. Gerçekten gün kavramını biraz yitirdik çünkü ev asla toplanmıyor. Ama bu haftayı hem sevdiklerimizi görmek için ayıracağız, hem artık son hazırlıkları yapıp evi boşaltmak için ayıracağız, hem de son bir kez böyle sevdiğimiz ve özleyeceğini özleyeceğimizi daha doğrusu düşündüğümüz yerlere gitmek için ayıracağız. Bir haftayı beraber de geçirmek istediğim için New York'taki son haftamız.
New York, I love you, but you're bringing me down. New York, I love you, but you're bringing me down. Like a rat in a cage, pulling minimum wage. New York, I love you, but you're bringing me down.
Şimdi eşyaları taşımaya başladık. Böyle mobilyaları falan götürüyoruz. Zaten koltuğu sattık. Küçükleri de işte Kerem'in annesine, ablasına vesaire vereceğiz. Bu sehpanın üstünü boşaltacağız. Ceren, doğum günü hediyeme iyi bak. Bilmeyenler için Kerem'in geçen seneki bana doğum günü hediyesiydi bu sehpa. Romantik. Le romantik. Size en son nerede bıraktım bilmiyorum ama bayağı birçok eşyayı taşıdık. Şu an biraz bitik halde eve dönüyoruz. Bir yerde durup kahve almak istiyoruz. Sonra da gidip tekrardan evi toparlamaya devam edeceğiz. Bazı bavulları şeyini değiştirmemiz gerekiyor. Hangi eşyayı nereye koyduğumuz vesaire. Ama onun dışında gerçekten büyük bir kısmını bence geçirdik eşyaların. Geriye biraz daha böyle ufak tefek şeyler kaldı. İşte mutfak malzemeleri gibi.
Anne ve babama selam söylemek istiyorum buradan.
Evet.
<laughs> Mümkünse. Teşekkür ederim anne, teşekkür ederim baba ve abla. Bayağı bir yükümüzü aldınız. Siz olmasaydınız <laughs> çok kötü olabilirdi. <laughs>
Katılıyorum. Kerem'in dediklerinin altına imzamı atıyorum.
Ben de
Şimdi çok sevdiğimiz bir kahvecide durduk. Blue Bottle ismi. Normalde çok böyle matcha fanı değilim açıkçası. Yeni yeni içmeye başladım. Ama onların um, Şey, yulaf sütlü soğuk matchası baya güzel. Eğer denk gelirseniz bir yerde, eğer Amerika'daysanız ya da bilmiyorum başka nerede var, hangi ülkede var Blue Bottle ama eğer buralardaysanız deneyin, öneririz. Bir de onun kahvesini de bu arada eve alıyoruz hep. Yes please. S'il vous plaît. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bir önceki videoda şu an dışarıda fırtına var demiştim. İşte şehirde bir sürü ağaç bu şekilde düşüp arabaları mahvetti, duvarları kırdı. Neyse ki bildiğim kadarıyla kimseye bir şey olmadı ama şu an şehrin tamamı böyle düşmüş ağaçlarla dolu. Şu an Brooklyn Heights'tayız. Böyle hem hava çok güzel hem sokaklar çok boş. Ve şunu konuşuyoruz, işte bir gün dönersek buraya ya yine Upper East Side'da ya da Brooklyn'de yaşayacaksak da Brooklyn Heights'ta yaşamayı çok isterdik. Um, başka neresi var mesela senin yaşarım diyeceğin New York'ta? Ben West Village'a da <laughs> çok okeyim ama orası çok çok pahalı. Hani bir tık daha realistik bakarsak Upper East Side, Brooklyn Heights, başka? Chelsea belki. Belki.
Chelsea West Village aynı yer sayılır.
Okey ama Chelsea bir tık daha sanki uygun. West Village, West Village artık top yani çünkü. Olsun. Ve şeydeyiz şu an. Annemin New York'a arkasını döndüğü o bölge. Asla New York manzarasını seyretmek istemeyip arkasını dönüp insanları seyrettiği, gözlem yaptığı bir bölge. O zamanları hatırlayanlar varsa şu an yorum yapıyor. Bengi saat kaç?
Tam esniyor. <laughs> Altı something. Altı on altı.
We catch the sunrise in New York.
altı on altı.
<laughs>
Güya e, yani neyse. Sonuç olarak gün doğumuna, <laughs> gün doğumuna yetişemedik. Ama yine de bayağı erken bir saatte kalkıp şu an Montauk'a gidiyoruz. Ee, Kerem, Roman, Bengi ve Beniz ama birazdan Ceren'le Ozan'ı da alacağız ve hep beraber e, biz gitmeden bir Montauk yapacağız.
Günaydın.
Hey.
I could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Close the match 'cause they were handed down to me. But I'm still fly, I'm still fly, I know. I'm still fly, I'm still fly, let's go. It could all be worse, I could be a hater like you. It could be worse. Close to make the man, but that poison's gonna kill you.
Toplanmanın bilmem kaçıncı günündeyiz ama son artık eşyaları burada kalacak olan şeyler bunlar. Ve artık gözden çıkardığım, verdiğim eşyalar. Ne kadar zorlayayım poşeti. Şunları şuradan kaldırayım.
Kalmadı mı?
Ne var ki?
Sandalye de yok çünkü.
Ver ver. Yanıyorsa. Sadece.
Bakalım seçeneklerimiz neler giymek için. Günaydın. Bugün cumartesi ve bugün New York'taki son cumartesimiz. Böyle deyince insan kendi kendini tribe sokuyor galiba, değil mi? Um, son günlerde sürekli böyle yedi gibi kalkıyoruz çünkü bir sürü işimiz var ve her zamanki gibi her şey son günlere kaldığı için onları halletmeye çalışıyoruz. Bu yan bir evet, konuşamadım. Bir yandan da bu arada güzel bir haber vermek istiyorum ki bence neredeyse toplandık. Yani böyle çok ufak şeyler kaldı. Onları da artık böyle sağa sola sıkıştırdık mı? Onun dışında yani yüzde doksan toplandık diyebilirim. Ve bu gerçekten çok büyük bir başarı. Şimdi ev hala çok dağınık ve muhtemelen bundan sonraki birkaç gün boyunca, daha doğrusu birkaç video boyunca gösterdiğim her ev, yani ister bu ev olsun, ister taşınacağımız ev olsun, hep dağınık olacak. Çünkü bu taşınma süreci biraz biliyorsunuz ki bazen uzayabiliyor. Biz şu an Bengi ile Roman'ı bekliyoruz. Hem onlara vereceğimiz böyle bazı eşyalar var, onları ayırdık. Hem de sonrasında da akşam yemeği yiyeceğiz beraber. Bu arada hep böyle şeylerden bahsederken gülümsüyorum. Çünkü böyle taşınma durumu ister işte yan sokağa taşınıyor olun, ister bizim gibi dünyanın başka bir ucuna taşınıyor olun. Bence hep heyecanlı bir şey. Böyle sanki hep yeni bir hayata başlıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Galiba ben de ondan bu kadar heyecanlıyım şu an. Çünkü yani böyle sanki temiz bir sayfadan her şeye başlayacak ve işte yeni hikayeler yazacakmışız gibi hissediyorum ki öyle de olacağını düşünüyorum. Özellikle taşınacağımız ev de beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü işte böyle minik minik ev alışverişi yapmak, evi baştan yerleştirmek. Ev çok güzel. Sizinle paylaşmak için de çok heyecanlıyım ve sabırsızım. Muhtemelen zaten bundan sonra gelecek olan videoda size evimizi, yeni evimizi göstereceğim ve ondan sonraki videolarda hem beraber ev alışverişi yapacağız, hem yerleştireceğiz, hem İstanbul'a beraber alışacağız. Bilmiyorum, sanki bir yandan çok uzun zaman önce orada yaşıyormuşum gibi geliyor. Bir yandan da sanki daha dün oradan gelmişim gibi de hissediyorum. Yani böyle karmaşık duygular içerisindeyim. Muhtemelen Kerem için alışmak benden bir tık daha zor olacak. Çünkü o on senedir burada ve on senedir hani Türkiye'den uzak olduğu için bana yine de ne olursa olsun orada yaşama fikri daha yakın herhalde diye düşünüyorum en azından. Bu benim düşüncem. Bu arada giyinmem, hazırlanmam gerçekten iki dakikamı alıyor. Çünkü zaten dışarıda böyle iki üç parça kıyafet bıraktım. Onun dışında artık neredeyse her şeyim bavullarda. Ve böyle sadece dolabı açıyorum. Hava da aşağı yukarı hep aynı olduğu için işte son kaç gündür üstüme bir şeyler <laughs> giyip kolayca çıkıyorum evden. Aa, galiba böyle bu kadar az eşyayla yaşamak kolay.
This is the cookie aldık.
Yeah. For you.
Oha!
So, are you sure?
I, I told her whatever you can fit in there, you can. <laughs> sixty-year-old woman in the streets.
What?
I thought there was some, some oh, is it Roman's surprise?
She, she was.
Yes.
You guys,
Cheers.
Cheers.
is this the last time that we are sharing?
I don't know.
We don't know that.
We don't know that yet.
We can easily put another drinking session.
No, I ima- I imagine ourselves, we will all be there with a Big Mac. Cheers.
<laughs> Okay, let's do it on Monday. But I will be on the healthy eating on Tuesday.
No, you won't.
And we and we were thinking that we should buy ten large fries and do like a buffet.
We'll wait another week.
Makes you
No, I'm not.
<laughs>
<laughs> Bengisu'nun kanalını biliyor muydunuz?
Adım, what's my name? Bengisu Yandım.
Biraz kendini promote eder misin?
Peki bir şey diyeyim.
Edemiyorum.
Rezervasyon yaptırırken bütün adını söylemiş olman.
Hayır bir dakika ya. Har.
Bengisu Yandım.
Evet.
Evet, mesela İngiliz, yani sonuçta Amerika'da, New York'ta bir rezervasyon yaptırırken niye Bengi demiyor da Bengisu yandım diyor.
Abi çünkü account oluşturman gerekiyor ve account oluşturduğunda gerçek adım
Çünkü hayır, birini arayıp yaptırmadı çünkü. YouTube kanalın var.
Türk.
var, evet. Ama kendi kanalımda bile konuşamadığım için <laughs> hiç konuşamıyorum. Evet, bir YouTube kanalım var. Temasız. Öyle rastgele.
Bengisu, reklam hiç böyle yapılmaz.
Böyle yapılmaz işte, o yüzden konuşamıyorum kendi kanalımda da. Okay. Okay. Okay.
<laughs> Sen yoksun şu an.
Bengi'ye şey yapıyorsun, baltalıyorsun.
Hayır.
Evet.
What should I say? Help!
Sinedeki fındık kıran, düşemem senin için
<laughs>
Bundan daha fazla görmek isterseniz kanalıma
şikera, senin için bir lira, yakalarsam, yakalamsın yağmur, yakalamazsın yağmur.
<laughs> Let's say felaket, felaket.
Felaket, felaket, ziyafet, ziyafet, yürüsümüştünüz
Felaket. Bu kız ziyafet, ziyafet. <laughs> Hayır.
<laughs>
You're so good.
Felaket, felaket.
How heavy is an iPhone?
One seventy-four.
two eighty-six.
No, you're too tall to me.
Right.
En son gördüğünüzde evimiz nasıldı ve şu an nasıl?
Plus
How much is coffee love?
<laughs>
Well, en son gördüğümüzde cute, cozy bir ortam <laughs> vardı burada.
Ve şu an.
apartment we have a lot of stuff.
Here.
What is your limit?
It's right there.
It's,
I wanna measure
Yeah.
what is your limit?
myself too.
It's too, it's
I got this one.
I mean, it's logical.
Just pull it.
No.
Gelip nane aldık.
Okay.
I might even start half of that for you too.
Rest restorandan eve döndük ve tekrar çıktık. Kokteyl malzemeleri alıyoruz. Eve dönüp kokteyl.
Stop.
Closing party.
Bir şey diyeceğim. Yani kabin bo evet kabin boyla gelmemenizi söylemiştim.
Ya niye carry on?
Ama ben bunu daha küçük sanmıştım.
so let's.
Okay.
<laughs>
Get, get the priorities first.
One, two, three, one.
<laughs> What a loser.
Come on, I can't no more.
Come on, babe.
Bengisu!
Medium French fries, medium Coke, McChicken. Who, who is eating Mac?
Who said McChicken?
I don't know, there's McChicken here.
Who says McChicken?
No, I didn't order McChicken.
No, not me. I did not order yet.
I ordered...
Maybe we should.
Medium Diet Coke.
I'll, I'll take care of it.
No, it wasn't me.
Wait, there's some...
What?
twenty-five minutes?
twenty-five?
Güzün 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 o.
Cereal.
It hits it hit it, it hits my knee and it's a very good sensation.
To be...
Günaydın herkese. Bugün pazartesi sabahı.
Ne günaydın ya.
Bilmiyorum, günaydın.
Saat bir.
Saat birmiş arkadaşlar. Yine de günaydın. Benim için bence gün yeni başlıyor çünkü. Bugün sabah çok keyifsiz uyandım. Karnım ağrıyordu, uçuğum çıktı. Böyle bir gerçekten aşırı keyifsizdim ama sonra dedim ki toparla kendini, son dört günümüz çünkü burada. Şimdi ise sushi yemeye gidiyoruz. En sevdiğimiz sushiciye.
Don't need someone to save me. No, and don't.
Günaydın herkese. Şu an sabah beş. Brooklyn Bridge'de gün doğumunu karşılamak için bu kadar erken kalktık. Gerçekten yaklaşık üç yazdır aslında. Kerem'le beraber yazın özellikle Brooklyn Bridge'de bir gün doğumu karşılamayı hep istiyorduk ve hep erteliyorduk. Ve e, bu yaz o yaz. <laughs> Çünkü artık gitmemize iki gün kala tabii ki de bunu da yapmalıyız deyip bugün dört kaçta dört kırkta kalktık. Kahve yaptık şimdi. Henüz dilim bile açılmadı ama birazdan çıkacağız ve Brooklyn Bridge'de bir gün doğumu karşılamaya gideceğiz. Good morning.
To be young and in love in New York City. To not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee. Burning through the hours talking. I like me better when I'm with you.
Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum. Çok araba sesi var aşağıdan gelen ama açıkçası çok garip hissediyorum. Bir süreliğine de olsa buraya veda edecek olmak, bir süreliğine de olsa tekrar ne zaman geleceğimizi bilmemek böyle bir şey veriyor.
Garip hislere sürüklüyor beni çünkü bu his tanıdık bana şu an ve bir buçuk yıl önce yine İstanbul'dan buraya gelirken de aynı duygular içerisindeydim. Yine e, ne zaman İstanbul'a döneceğimi bilmediğim için Boğaz'da böyle son bir kez yürüyüşe kalkmıştım çok erken sabah, böyle yine gün doğumuna. Ve yine böyle hissediyordum. Bir belirsizlik ama bir heyecan hissi vardı içimde işte gelecek günler için. Şu anda da aynısı var. New York, bilmiyorum, New York ev gibi hissettiriyor artık ve şu an başka bir yer belki tekrardan ev gibi hissettirecek. Yeni bir ev, eski bir şehir olsa da yeni bir ev olacak. Ee, ve ilk defa Kerem'le orada olacağız. İlk defa yeni bir şeyleri onunla orada tecrübe edeceğiz. Heyecanlıyım, kaygılıyım doğruyu söylemek gerekirse. Ne olursa olsun yeni bir başlangıç her zaman insanı bir kaygı içerisine sürüklüyor. Yani biliyor olsanız zaten neler olacağını herhalde bu kadar heyecanlı kalmazdı. Ama heyecanlıyız ve burada olmaktan çok mutluyum. Umarım orada olmaktan da en az bu kadar <laughs> mutlu olurum. Um, diyeceklerim bu kadar.
I don't know what it is, but I got that feeling. Waking up in this bed next to you, swear the room, yeah, it got no ceiling. If we lay, let the day just pass us by.
Son kez Dumbo'ya geldik. Şu an Bluestone Lane'de kahvaltı edeceğiz. Kerem'in babasını bekliyoruz. Ve bugün akşam artık uçak için check-in yapacağız. Yani bu da demek oluyor ki son bir günümüz kaldı. on üç Ağustos Perşembe. Evdeki sesim yankılanıyor çünkü artık ev tamamen bomboş. Şu an siz bile ters dönmüş yatağın üstünde duruyorsunuz. Onu da birazdan dışarı çıkaracağız belki biri alır diye. New York'taki son günümüz. Tam gün bile değil. on iki saatten az kaldı uçağa binmemize ve yeni bir hayata başlamamıza. Son kez Bengilere kahvaltıya gidiyoruz. Ondan sonra eve döneceğiz. Son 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 hazırlıklar yapılacak. O da ne demek oluyor? İşte yanımıza alacağımız eşyalar vesaire. İşte dışarıda kalan bir şey varsa, çöpe atılacak bir şey varsa onları halledeceğiz. Gidiyoruz. Saçım yarı ıslak ama resmen bavulların üstünde oturuyoruz iki gündür.
Sesi duydunuz mu bilmiyorum ama dışarıda fırtına var. Galiba New York gitmemize üzülüyor. En azından ben öyle düşünmek istiyorum. Dürüst olmak gerekirse hala gerçek gibi hissettirmiyor. Böyle dün akşam eve dönüyoruz ve şeyiz böyle hani. Son bir kez mi mahallemizde yürüyüp evimize dönüyoruz? Bilmiyorum. Garip hissettiriyor.
New York, I love you, but you're bringing me down.
Which one? <laughs> Oh, buddy. He finds it more logical as well, yes.
New York, I love you, but you're bringing me down.
Buddy, buddy.
Have a treat you want.
Hmm? They are tracking?
Oh, they're tracking everyone.
Oh.
Really? This.
Like a rat in a cage, only minimum wage.
No! No! The other one, the other one, the other one.
Çok kötü bu, bu arada.
New York, I love you, but you're bringing me down.
And we have one very small.
Pretty much the
Buddy, do you want to be on the picture?
Kaç hakkımız var ki?
New York, you're safer, and you're wasting my
İki tane var içinde.
O dedi.
time.
This is the half of the couch, huh?
Wait.
No.
Buddy?
Our records all show you were filthy but fine.
Don't do it. Oh, come on.
Eve son bir kez Central Park'tan yürüyerek dönmeye karar verdik. Hava da çok güzel. Demin yağmur yağdı. Çok güzel kokuyor burası. Bengilerden çıktık. Gördünüz demin olan görüntüleri. Bazı vedalaşmalar gerçekten çok zor oluyor ama kimseyle vedalaşmamaya da çalışıyoruz bir yandan. Herkese, tüm sevdiklerimize yakında görüşürüz diyoruz. Ve Bengi ve Roman özellikle size demin konuştuğumuz gibi sizi nerede beklediğimizi biliyorsunuz.
New York, I love you, but you're bringing me down. New York, I love you, but you're bringing me down.
I will probably put some subtitles or something, yes, in Turkish.
Oh gosh, yeah. In Turkish or English? Okay, yeah.
It's gonna be for the Turkish vlog.
Okay, cool.
But we've been here for a while drinking a coffee and chatting about life.
Yes. Uh, I know.
Oh my god.
I don't want her to leave.
I, I will come back.
Uh, she'll, she better come back.
I will be back. I will be back.
Make sure to send her back.
<laughs> Make sure you send her back.
<laughs> Yeah, it's crazy. I feel like we met.
So,
We kind of met at the similar time when we both moved here, like a year and a half, two years ago.
yes, so you moved like slightly before than I did, and it was almost a year and a half ago, like almost two years.
So, yeah. So we've like been through it together. Yeah. Crazy. It's crazy.
Almost two years.
I know. Oh my God.
Yes.
We're New Yorkers now. No, I get to see you the day before you leave, which is perfect.
Yes. Yes.
Right before our flight.
So Elena is coming to Turkey next year.
I feel special. Yes, it's true. I was supposed to come this year in May, but obviously I couldn't with the pandemic. But I'm coming. Me and my dad, who loves Turkey.
<laughs>
<laughs> He's teaching himself Turkish, so we're gonna come visit.
So you're coming next May.
Yes, around then, hopefully.
Okay. I will link your channel down below. <laughs>
Comment, like, subscribe.
Bavulumu
I
Dayak diye sökmeyin de kapora
kırmazsanız
but you're bringing me down.
gidiyor almasın.
Kapara. Kapara.
Barış.
Sizi de bırakıyoruz.
Ve
Niye gidiyorsunuz? Ne gerek var yani?
Geri geleceğiz.
bir tur atıp geleceğiz.
Bir gün.
Var.
Bir tur.
Buraya ben tutayım da <laughs> geldiğinizde eviniz hazır olsun yeniden. Aynen öyle.
Bir tur atıp geleceğiz, evet. Şu an bavulları tek tek dolaştırmamak için buradan götürüyorlar.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi her şeyi pencereden hallediyoruz.
Ben de pencereden geldim.
New York is safer
Aslına bakarsanız bu bavulu buraya sembolik getirdim. Çünkü buzdağının görünen tarafı şu an içeride duruyor. Daha doğrusu bu buzdağının görünen tarafı ama geri kalan tarafı içeride duruyor. Kaç tane bavul, çanta var artık saymayı kesmiş durumdayım. Gördüğünüz üzere artık ev bomboş. Bu videoyu burada bitirmeye geldim. Hikayemize ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Şimdilik bu bölüm kapanıyor ama yepyeni ve çok heyecanlı bir bölüm açılıyor bizim için. O da İstanbul'da. Bunu diyeceğime inanamıyorum ama bundan sonra en azından bir süreliğine ve bir sonraki videoda, bu arada Barış geldi bizi havalimanına götürmek için. Ama bir sonraki videoda İstanbul'da görüşmek üzere.
New York, I love you, but you're bringing me down.